Hadi bebeğim hadi. Evet. Evet. Ah. Aptal beygir. Senin kafanı koparacağım. Kim lan bu salak?
Ömer Duman.
Ah.
Beni hatırlarsınız.
Kusura bakma, biraz gerginim. Asla Allah'ın belası bir aygıra güvenme. Güzel iş becerdin. Bundan sonra bana çalışacaksın.
Ben para için çalışırım.
Dedim ki benim için çalışacaksın.
Ben de dedim ki...
Kes sesini. Yamyamın teki beni dolandırdı. Ne kadar para almam gerektiğini bilmiyorum sanki. Yüzde üç pay çalmak yüzde yüz pay çalmaya eşittir. Ve kimse bunu bana yapamaz. Kimse. Onu apartmanından takip edeceksin. Nereye gittiğini öğreneceksin. Daha sonra hepsini öldüreceksin.
Bu koca götün benimle uğraşabileceğini mi sanıyor?
yüzde üç çalmak yüzde yüz çalmaya bedeldir.
Bu koca ayının sunduğu en iyi şey ise bu alay olacaktır.
Efendim kanalıma hoş geldiniz. Vice City maceramız Türkçe dublajlı bir şekilde dördüncü bölümde devam ediyor. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Ben tabii ki de aynı üstle aynı günde dakikalar içerisinde çekiyor olabilirim. Ama e, bir şeyler yapıyoruz yani. Geliştiriyoruz kendimizi elimizden geldiğince. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Bugün nacizane keyifli bir bölümle yine karşınızdayım. Destek için beğenirseniz teşekkür ederim. Şimdiden sağ olun, var olun. Macera kaldığı yerden devam ediyor. Telefon kulübesi görevlerini aradan çıkartmak kadar keyifli bir şey yok hayatta bence. Telefon kulübeleri aradan çıkıyor işte. Geldikçe hani hepsini yapacağım vesaire diyeyim. Öyle söyleyeyim direkt. Ve kayda giremiyordum. Evet, ilginç bir şekilde kaydı başlatamıyordum. Öyle ilginç bir giriş oldu videoya. Efendim hangi görev bu? Bu çok basit, buglanabilmesi kolay olmayan bir görev. Buraya geliyorsunuz. Pencereden bakıyoruz. Sonra adamı kovalıyoruz. Burada bir trik var. Onu da göstereceğim. Yapabiliriz inşallah. Yapamazsam üzer. Bazen çünkü zor birazcık. Bu arkadaşı buradan kovalıyorsunuz. Tamam mı? Burada bir ara sahne giriyor. Size biraz sıkıyor. Bu arkadaşı kovalayacaksınız. Bu da size belli oranda sıkacak. Tabii biz de şu anda sınırsız koşma olduğu için yüksek ihtimal yetişeceğim ben buna. Hatta yetişiyorum, evet. Biraz yavaşlayacağım. Şimdi oradaki karşımızdaki varilleri patlatacak.
Çok yavaşsın dede.
Ve çok yavaşsın falan diyor. Şimdi buradan aşağı inip bunun bindiği aracı biz sürebiliyoruz. Ve göreve biz bunu götüre yetişemedim. Ee, kötü oldu. Biz bunu götürebiliyoruz. Yetişebiliyor muyum? Yetişemedim. Ya çok üzdü şu an beni. Bunu yapamazsanız Faggio ile takip ediyorsunuz. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Böyle bir triği var aslında bu görevin. Siz şoförü aşağı indirip hedefinizi takip edebiliyorsunuz. Yapamadığınız benim gibi motorla takip ediyorsanız da arkadaşlar benim takip ettiğim yolu takip edip hiç hasar almadan veya çok minimal bir hasar alarak devam edebilirsiniz yola. Üzüldüm ya şu an.
Ama zordu yani. Hani benlik bir şey değil. Bu zor biraz. Buna birazcık hızlı olmak, biraz da şansınızın yanında olması lazım ki hızlıca koşup adamdan önce arabaya binin. Tamam mı? Adamdan önce arabaya binin ve ondan sonra şey yapın. He bak şimdi aklıma geldi. Bunun bir ekstra taktiği daha var. O varilleri patlattığı ara sahneyi siz tetikleyebiliyorsunuz. Bak o şekilde de yapabiliyordunuz, doğru. Doğru doğru. Benim, benim de hatam var. Ben onu unutmuşum hep. İlk size silah sıktığı ve sonrasında koştuk ya, animasyona girdik. O kısımda hiç animasyona girmeyip kendinizi balkondan aşağı atarsanız, o patlatacağı varilleri siz kendiniz patlatırsanız ara sahneyi tetikleyebiliyordunuz. Doğru. Ben, ben hata yapmışım. Unutmuşum orayı. Olsun. Umarım keyifleriniz yerinizdedir. Benim için seri çok güzel geliyor. Yani sadece bir saatte harika şeyler yaptım. Bildiğim, sevdiğim bir oyun zaten Vice City. En sevdiğim oyunların başında geliyor kendisi. G T A serisinde. Ve yapıyoruz. Bu arada işte geçen bölüm bilgisayar alacağım vesaire demiştim biliyorsunuz. Destekleyenlere de teşekkürler şimdiden. Ee, G T A üç, Vice City ve San Andreas'ın Definitive Edition'ları G T A dört ve beş de yine YouTube'da seri olacak. G T A dört ve beş bilgisayarım normalde kaldırıyor bu arada ama seri yapmıyorum. Çünkü modlu kaldırmıyor. Bayağı full modlu yapacağım. Yani yoldan tutun da silah ses efektlerinden bütün modlu araçlara kadar manyak modlu bir şekilde yapmayı düşünüyorum. O yüzden bilginiz olsun. Onlar da yine önümüzdeki aylarda kanalda olacak. Takip etmek basit yani abone olup bakabilirsiniz. Şimdi sıradaki göreve gidiyoruz. Şimdi buraya bir baskın operasyon yapacağız helikopterle. O göreve geçelim hemen.
Sen ne gerizekalı bir insansın. Aptal siktiğimin maymunu seni. Ömer.
Ne var Burçin?
Bu salaklar her zaman seni gebertmeye çalışırlar. Ticaretteki sorun da bu işte. Sen ne bok yiyorsun lan orada? Bu beyinsizler beni perişan halde bıraktılar. Yakında her ana baba buraya tavuk satabileceklerini zannedecek. Sırada ne var? Ha? Pislik bir mafya mı? Çetelerin mekanı yer seviyesinde bir kale gibi. O yüzden Chico burada. Chico! Chico! Seni oraya uçuracak. Köklerini kurut onların. Sen ne yapıyorsun? Ha?
Burada ne yapıyorsun?
Biraz araştırdım. Anlaşmayı bozan da kardeşimi öldüren de Burçin'miş.
Seni de öldürecek.
Onunla baş edebilirim.
Hayır, dinle beni. Burçin'i bana bırak. Bana inanmaya başladı.
Chico ile gidelim bakalım kanka. Ya muhteşem ya. Çok düşünmüşler mi acaba Chico?
Benim kafam karıştı.
Hadi bakalım.
Chico ne alaka?
Gidiyoruz efendim.
Bilmiyorum. Buraya kafesine yapıştı.
Sıradaki görevimize.
Şifre Akyol.
Bu görevin bir şeyi yok.
Akyol mu?
Yani bir triği yok kankalar.
Adın Cihat Akyol mu?
Hey! Okulda yeteri kadar öğrendim bu zırvalıkları.
Sadece bir gizemi var sadece. O da işte çoğunuzun bildiği Köprüden atlayan,
Cihat Akyol. Zavallı
Nereye gidiyoruz oğlum biz?
tam da şu an bu köprüden atlayacak olan intihar eden
Gebze Adası.
Daha önce hiç ateş ettin mi onunla?
işçi görev şeyi. Gördüğünüz gibi böyle bir easter egg'i var.
Hayır, yolda biraz alıştırma yaparım.
Onun dışında işte oyunun beta kısmında normalde burada durup yatlara değil dubalara sıkıyor musunuz? Yolda antrenman yaparım diyor ya birazcık.
Tamam, neredeyse geldik.
Alıştırma yaparım diye. Onun amacı aslında o ama full sürümde kaldırmışlar.
Bir çift tur atacağım. Öldürebildiğimi öldür.
Böyle bir esprisi var yani. Bu görevin başka ilginç bir notu yok.
Sonra seni aşağı bırakacağım. Artık başının çaresine bakarsın.
Bir de şey, Burçin arkadaşın seslendirmeni çok kötü olmuş. Yani Diaz'ın seslendirmeni hiç o role girememiş, öyle söyleyeyim. Mesela avukatımız Ken'i seslendiren arkadaş çok güzel yapmış.
Hadi lan.
Ama gel gelelim.
Sırtınızdan dolaşalım gidelim.
Ben Ömer'i beğenmedim.
Hadi öldürün götünü.
Yani Tommy'yi beğenmedim. Diaz'ı yani Burçin'i beğenmedim. Çok kötü seslendirmişler yani. Burçin'in sorunu ses kaliteli, güzel. Ama sorun ee, o duyguyu geçirememiş. Yani oyunun orijinalini oynayanlar için en azından bir benzeseydi, öyle söyleyeyim. Tabii ki de aynısını yapamazsın ama benzetebilirdi en azından. Mesela Ken'i beğendik. Adam güzel yapılmış, güzel seslendirmiş çocuk mesela. Ömer'i hiç saymıyorum. Ömer'in yani bence seslendirmeni de, ki bu projenin sahibi yüksek ihtimalle.
Hasar alıyoruz kardeşim.
Projenin en azından sitesinde yazana göre yönetmeni yani bu işe karar vereni, ilgileneni. Birincisi sesi çok kötü. İkincisi duyguyu geçirememiş. Sesin kötülüğünden de kastım mikrofonunun kalitesi. Ya en azından çok basit. Şu telefonuyla kaydetse çok daha iyi bir ses alabilirmiş. Hani videoda ses hataları olabilir. Benim videolarımda da oluyor çoğunlukla. Hani videolarımda ses hataları olabilir vesaire ama hani bu bir YouTube videosu veya bir Twitch canlı yayını değil sonuçta.
Bu aletin tamiri bize pahalıya patlar.
Bu bir dublaj çalışması.
Gebert şunları.
O yüzden ben en azından bir düzeltmelerini isterdim. Bu arada ara sahnelerin bazıları konuşmayla uyumsuz. Bunları versiyon ikide düzelteceklermiş. Sitesinde öyle yazıyor. Hadi bakalım. Şimdi bunları önden bir temizleyeceğiz. Sonra aşağı inip biraz daha temizleyeceğiz ve çantayı alıp görevi tamamlayacağız. Bir bölümün daha sonunda da yavaştan geleceğiz kardeşlerim.
Burası benim çöplüğüm. Yani yarrağı yedin.
Bu bölüm bir tık kısa sürebilir. Ee, biraz vakit harcamış olabilirim. Ben en azından şöyle söyleyeyim. on bir dakikadır kayıttayım.
Pekala.
Ama biraz kısa sürebilir sanki.
Artık tek başınasın. İyi şanslar kardeşim.
İçimde bir ses var, hani iki göreve geldik ya. Ama olsun. Hadi bakalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gerekiyor. Elimizdeki silah M kaçtı hatırlamıyorum. En güçlü silahlardan biri. Ama işte sağ tıkla nişan alma şeyi oldu mu bazı silahları kullanamıyorsun abi. Bu canımı sıktı biraz. Kruger'da da var aynı sorun. Zaten Kruger hep nişan almıyor da mecbur böyle taraya taraya ilerleyeceğiz. Az önce bu arada kör ettiğim için özür dilerim. Ben de kör oldum ama siz de aynı şekilde. Evet, buradaki bunu da vurduk. Çantı koştuk, çantayı aldık, görevi bitirdik. Tom, Tommy'nin tipe bak. Çok iyi. Evet arkadaşlar, yavaştan bir bölümün daha sonuna geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Yani bu saat ya bilmiyorum, bir görev daha sıkıştırırsam ben birazcık da hızlı atmaya çalışıyorum YouTube'a. Bir görev daha sıkıştırırsam yüksek ihtimalle yetişemeyecek size videosu. Evet, bir görevin daha sonuna geldik. Ya yeni bir göreve girmek, girsek mi konusunda girelim ya. Girelim hadi. Hadi girelim. Hızlı bot. Çok kolay bir görev bu. Girelim hemen şak diye yapalım.
Kendinizden pek memnun değilsiniz artık ha? <laughs>
Hop, uzak tut şunu benden. Şeytan falan doldurur.
Arabamda kuş boku olmayacak artık ha Ömer?
Emin değilim.
<laughs> Çok haklısın, dinle. Doğu tarafında en hızlı bot kimde biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Bende. Ve bende kalmasını istiyorum. Birçok kişinin hayali hızlı bir tekne. Öyle değil mi? Söylenenlere göre tersanede yeni bir bot yapılmış. Birkaç aptala verilecekmiş. Ve Ömer, ben bu botu istiyorum. Ah, sanırım geldiler. Nereden çıktınız lan siz? Güvercinler!
Galiba güvercinlerin geri geldi.
Evet, bu görevde de tersaneye gideceğiz ve en hızlı tekneyi çalacağız. Bu arada teknenin yavaş olduğunu düşünmüş olabilir insanlar. Ee, aslında tekne yavaş değil arkadaşlar. Şimdi alacağımız tekne aslında yavaş değil. Alacağımız tekne aslında gerçekten oyundaki en süratli teknelerden biri ama burada crash yersen save alamadım oyun. Harbi diyorum ağır söverim. Harbi diyorum ağır söverim. Sakın crash yapma. üç kere takıldın. Bir dördüncü olmasın umarım. O yüzden modlu oynarken dikkat etmek, save almak gerekiyor mutlaka. Bir de bu aracı da kullanmamak gerekiyor. Bu araç acayip sorunlu. Bu aracı tavsiye etmiyorum kankalar. Oynuyorsanız da bu aracı kullanmayın abi. Burada şimdi tersaneden en hızlı tekneyi almanız gerekiyor. F P S'in sınırsızsa o en hızlı tekne değil aslında. Çok yavaş bir tekne olarak gözüküyor. Ama işte bunu diyorum ya, bunun için e, F P S'i sabit oynamak zorundasınız arkadaşlar. otuza sabit oynarım diyorsanız oynayabilirsiniz. Ben altmışa sabitlemek istiyorum derseniz de çok kısa bir şekilde internetten frame rate vigilante modunu kurabilirsiniz. Şimdi burada normalde tersanenin içine, içine girip birkaç tane daha adam vurup düğmeyi aktifleştirip tekneyi aşağı düşürmeniz gerekiyor. Ama buna gerek yok. Şunları vuruyorum. Aslında vurmasanız da olur. Hızlı bir şey koşarak da yapabilirsiniz. Şimdi buradan düğmeyi almaya hiç gerek yok arkadaşlar. Yani düğmeye bas işte bot insine hiç uğraşmayın. Direkt koşuyorsunuz buraya. F'ye basıyorsun. Bitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu arada ara, arkadan bir korna sesi geldiyse kusura bakmayın. Ee, sanırım kamyon gibi bir şey. Tır da olabilir. Yola yakın olunca, yola yakın bir evde yaşayınca böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ama bu arada böyle takılıyor, bir atıyor ileri. İnşallah bir daha yapmaz diyorum. Sizlere yüce Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki bölümde Türkçe Dublaj Vice beşinci bölümüyle devam edecek. Hoşçakalın.